Merhaba, bu videomda Avustralya'ya yerleşme hikayesinde beyaz adamın nasıl boka battığını ve sineğe nasıl boğulduğunu anlatacağım. Ayrıca incirle ilgili bir uygulamadan ve biyolojik mücadeleyle ilgili başarısız bir örnekten bahsedeceğim. Başlayalım. bin yedi yüz seksen sekiz yılında on bir gemi yeni yerleşimcileri taşımak üzere Büyük Britanya'dan hareket etti ve Avustralya'ya gitti. Bu gemiler yerleşimcilerin yeni kıtada yeni bir koloni kurmak için ihtiyaç duyduğunu düşündüğü tüm malzemeleri taşıyorlardı. O zamanki adıyla Yeni Güney Galler olan Avustralya kıyılarına yanaştı bu gemiler. Gelen yük hayvancılık endüstrisini kurmayı sağlayacak iki boğa ve beş inek ve birkaç da koyun taşıyordu ayrıca. Ancak yeni yerleşimciler yanlarında gübre böceği getirmeyerek önemli bir hata yaptılar. Gübre böcekleri larva yaşamları sırasında omurgalıların, öncelikle de otçul memelilerin gübrelerini tüketir. Bazı türler doğrudan gübre parçasını yumurtlar, bazı türler ise yumurtladıkları gübre parçasından yuvarlak toplar yapar ve bunları yuvarlayarak götürür ve toprağa gömer. Bu yerleşimcilerden önce Avustralya ve çevresinde plasentalı memeli hayvanlar yoktu. Bu topraklarda yaşayan keseli memelilerin kuru ve lifli dışkılarını gömmeye alışkın olan Avustralya'nın yerli gübre böcekleri hızla çoğalan sığır ve koyunların ürettikleri çok miktardaki taze dışkıyı işleyemediler. Böylece binlerce dönüm Avustralya merası giderek kullanılmaz hale geldi. Ve ayrıca hiç hesapta olmayan bir şey gerçekleşti. Avustralya çalı sineği için bu dışkılar doğal bir habitat oluşturdu ve sinek popülasyonu öngörülemeyen bir şekilde arttı. Avustralya'nın bazı bölgelerinde bırakın yemeği içmeyi, nefes almak bile yapılamaz hale geldi. bin dokuz yüz altmış dörtte Avustralya Bilim Kurulu bu sorunu halletmek üzere sığır dışkısını işleyebilecek beceriye sahip böcek türlerini bulmak için başta Afrika olmak üzere dünyanın çeşitli bölgelerine insanlar yolladılar. Önce Güney Afrika'dan bir tür bok böceği getirildi. Bunu daha sonra dört tür daha izledi. bin dokuz yüz seksen dört yılı itibarıyla dünyanın çeşitli yerlerinden elli farklı bok böceği türü sığır dışkılarını ve koyun dışkılarını işlemek üzere Avustralya'ya getirilmişti ve sorun nihayet çözüldü. Bir başka öykü ise Güneyşehir komşum Aydın'dan Amerika'ya götürülen incir ağacı ile ilgili. İncirin dünyaya yayıldığı toprakların sahibi olan Türkiye, yıllardır dünyanın en büyük incir üreticisi konumunu sürdürüyor.
Dünyada yetiştirilen her dört incirden biri Türkiye topraklarından sofraya ulaşıyor. Dağlarından yağ, ovalarından bal akan şehir benzetmesi yapılan Aydın, Türkiye'nin de dünyanın da incir merkezi. Türkiye yıllardır kuru incir üretimiyle dünyada birinci sırada. Türkiye'yi İran ve Amerika Birleşik Devletleri izliyor. Bugün kuru incir ihracatında Türkiye ve İran'ın ardından dünya üçüncüsü olan A B D, incirle ilk kez İspanyol ve Portekizli misyonerler aracılığıyla tanıştı. bin beş yüz yirmide önce Batı Hint Adaları, ardından da bin beş yüz yirmi sekizde Peru'ya getirilen incir, bin yedi yüz altmış dokuzda San Diego'daki misyonerlerin bahçelerinde yetiştirilmeye başlandı. Ancak misyonerlerin yeni dünyaya getirdiği incirlerin hiçbiri Türk inciri kadar sevilmedi ve lezzetli değildi. bin sekiz yüz seksen iki yılında İzmir'den Kaliforniya'nın San Joaquin Vadisi'ne getirilen Simirna çeşidi yeni geldiği topraklarda uzun süre istenilen verime ulaşamadı. Ünlü botanikçi Profesör Doktor Hikmet Biran, Amerikalıların incir üretimiyle ilgili karşılaştıkları sorunları TÜBİTAK yayınlarından çıkan Alıç Ağacı'yla Sohbetler adlı kitabında şöyle anlatmıştı. Geçen yüzyıl sonlarına doğru Amerikalılar bizden iklimi Ege iklimine benzeyen Kaliforniya'ya incir fidanı götürmüş dikmişler. Fidanlar büyümüş, güzel, gürbüz ağaçlar olmuşlar. Ama bir türlü meyve tutamamışlar. Amerika'dan Türkiye'ye birkaç uzman gelmiş, incirlerimizi incelemişler, anlamışlar ki dişi çiçeklerin tozlaşmasına aracılık eden baba incir çiçeklerinde kuluçka çıkaran küçük bir sinek var. Bu baba incirlerden ve sineklerden götürdükten sonradır ki eskiden yetiştirdikleri ağaçlar meyve vermeye başlamışlar. Amerika'da çok sinek çeşidi var ama incir sineği yok çünkü incir yok orada. Her çiçeğin özel bir böceği vardır. Her böcek türü hoşlandığı bitki türünün çiçeklerine dadanır. O çiçekte neyi sevmiş, neden hoşlanmışsa onu arar. Bu durum aynı zamanda birlikte evrime de güzel bir örnek. Ve görüldüğü gibi yapılan yanlış uygulamalar ve hatalar bilimin ışığından ayrılmayarak telafi edilebiliyor. Şimdi de biyolojik mücadele adına tam bir fiyasko olan bir süreci paylaşmak istiyorum sizinle. Bu öyküde Sargun Tont hocamın Sulak Bir Gezegenden Öyküler adlı kitabından, ki o da TÜBİTAK yayınlarından çıkmıştı vakti zamanında. bin dokuz yüz kırk altı yılında Bermuda Adası'na yanlışlıkla getirilen bir böcek beş yıl kadar kısa bir zaman içinde sedir ağaçlarının yüzde seksen beş kadar önemli bir bölümünü yok eder. Bu felakete bir son vermek isteyen yetkililer bu böceği yediği bilinen fakat ağaçlara zarar vermeyen bizdeki teke böceğine benzer bir böceği bölgeye sokarlar. Ne yazık ki bu işi yapanların Daha önce aynı bölgeye karıncaları yemesi için ithal edilen bir kertenkele türünün sokulduğundan haberi yoktur. Hani evdeki hesap çarşıya uymaz diye bir deyim var ya, işte Bermuda'da bunun alası olur. Kertenkeleler yeni gelen teke böceğini daha lezzetli bulup karıncaları yemek yerine teke böceğini yemeye başlarlar. Ve sayılarında astronomik bir artış olur. Bir kurtarıcı olarak adaya getirilen kertenkelelerin kendisi ekolojik bir felaket olunca yetkililer harekete geçer ve kertenkelelerden kurtulmak için o kertenkeleleri yediği bilinen iki yüz çift kiskidaye kuşunu bölgeye salarlar. Fakat kiskidaye kuşları da kertenkeleler gibi planı bir yana atıp kertenkeleler yerine dünyada sadece Bermuda'da bulunan vireo kuşlarının yavrularını yemeye başlarlar. Sonunda kiskidayenin sayıları yüz binin üzerine çıkar, vireo kuşlarının neredeyse nesli tükenir, böcekler ağaçları yemeye devam eder ve kertenkeleler yine bildiklerini okur. Bu ve bunun gibi uygulamalar sert müdahalelerin yarardan çok zarar getirdiğini gösterdikçe artık on dokuzuncu yüzyılın sonunda iddia ettiğimiz gibi daha keşfedilecek ne kaldı ki diye soruyordu o zamanki bilim insanları. İşte bu aptalca özgüven içerisinde değiliz artık. Hele de ekolojik süreçlerde müdahalenin öyle kağıt üzerinde olduğu gibi olumlu sonuçlar vermeyebileceğini acı tecrübelerle de öğrendik. Ama ekolojik olarak giderek daha başarılı sonuçlar alınması bilimin ışığından ayrılmamakla mümkün. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, benimle kalın.